Ya of ya, bu televizyonda hiç güzel çizgi filmler yok ya. Aa, bu ne ya? Barbie değil mi bu? Aa, olamaz, Barbie'nin filmi çıkmış. Ya bunu ben hemen izlemem gerekiyor. Hemen şöyle bir açayım da izleyeyim. Ya Barbie'nin filmi ne kadar güzelmiş ya. Şuna bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz Barbie'nin filmini? Barbie'nin filmi çıkmış. İnanmıyorum. Çok güzelmiş ya Barbie'nin filmi. Baksanıza Barbie arkadaşlar, görüyor musunuz? Hemen bu filmi izlemem gerekiyor arkadaşlar benim. Vay be, demek ki Barbie böyle bir film çıkartmış. Benim bundan nasıl haberim olmaz ya? Hemen bunu izlemem gerekiyor aslında. Evet, Barbie. Arkadaşlar bakın, Barbie yatağından uyandı. Arkadaşlar Barbie'nin filmini görüyor musunuz? Çok güzel. Bunu hemen izlemem gerekiyor benim ya. Aa, bir dakika, telefonum çalıyor. Birisi sanırım beni arıyor. Oo, Barbie! Ne? Beni arıyor arkadaşlar. Barbie şu anda beni görüntülü arıyor. İnanamıyorum. Hem de Barbie'nin filmini izlerken. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi Barbie bebeği görüntülü arıyorum. Bakalım Barbie bebek bizim görüntülü aramamızı açacak mı? Şu anda görmüş olduğunuz gibi Barbie bebeği görüntülü arıyorum ve telefonda çalıyor. Bakın duyduğunuz gibi şu anda telefon çalıyor arkadaşlar. Evet, bakalım Barbie bebek bizim görüntülü aramamızı açacak mı? Arkadaşlar video sonuna kadar izleyin. Çünkü Barbie bebekle konuşmak istiyorum. Daha yeni zaten beni aradı arkadaşlar. Barbie bebek beni aramıştı. Ben de şimdi Barbie bebeği arıyorum. Bakalım Barbie bebek benim görüntülü aramamı açacak mı? Hadi Barbie bebek açsana ya. Arkadaşlar Barbie bebek şu anda gördüğünüz gibi benim görüntülü aramamı açmıyor. Ama ben onu durmadan rahatsız edeceğim. Zaten onun filmini izlemiştik. Gördünüz arkadaşlar. Onun bir filmi çıkmış. Bir sonraki videomda da onun filmini izleyeceğim. Ama şimdi de o beni görüntülü aramıştı. Ben de şimdi onu görüntülü arıyorum. Bakalım görüntülü aramamı açacak mı Barbie bebek? Arkadaşlar açmadı. Evet, Barbie cevap vermedi diyor. Ben de tekrardan arıyorum. Evet arkadaşlar, Barbie bebeği gördüğünüz gibi şimdi tekrardan arıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çalıyor arkadaşlar. Bakın. Evet, çalıyor arkadaşlar. Telefonu çalıyor. Demek ki Barbie'nin bir telefonu varmış ve şu an telefonu çalıyor arkadaşlar. Evet, telefonu çalıyor. Bakın gördüğünüz gibi hem de nasıl çalıyor. Evet, birazdan açacak ve bizimle konuşacak Barbie bebek. Videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Sonuna kadar dikkatli bir şekilde izliyoruz. Hadi bakalım, Barbie bebeğin açmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bakın şu an çalıyor, görüyor musunuz? Çalıyor ama bilerek açmıyor Barbie bebek. Ama ben durmadan saat gece üçte zorlayacağım, zorlayacağım, zorlayacağım ve o telefonu açtıracağım arkadaşlar. Bu Barbie bebeği. Bakın halen çalıyor, duyuyor musunuz? Halen çalıyor ama Barbie bebek yine açmıyor. Neyse arkadaşlar, biz sonuna kadar bir arayalım. Bu Barbie bebeği açtığına ben eminim. Evet, açacak. Bakın video sonuna kadar izleyin. Aa, açmadı. Yine açmadı. Barbie cevap vermedi diyor. Tekrardan arıyorum arkadaşlar. Evet, pes etmek yok. Tekrardan Barbie bebeği arıyorum. Artık Barbie bebek lütfen aç şu görüntülü aramamızı ya. Aç artık Barbie bebek, aç. Aç artık şu görüntülü aramamızı. Niye açmıyor? Arkadaşlar Barbie bebek açtı, görüyor musunuz Barbie bebeği?
Merhaba Onur, ben Barbie.
Oha, şuna bakın.
Sana söylemek istediğim çok önemli bir şey var.
Aa, bana ne söyleyecek acaba?
Biliyorsun ki geçenlerde ben senin oyun parkına gelmiştim ve sen de beni drone'la yakalamıştın. Ve ben seni orada gördüm ve çok beğendim. Ben sana aşık oldum Onur.
Aa, beni çok beğenmiş.
Evet, biz artık bundan sonra sevgiliyiz. Sen ne düşünüyorsun benim hakkımda?
Ne? Sevgili miyiz? Ne sevgilisi Barbie bebek, sen ne diyorsun?
Sen de beni seviyor musun?
Hayır, sevgili değiliz biz seninle Barbie bebek.
Sen de beni sevmek zorundasın. Eğer beni sevmiyorsan senin başına çok kötü bela olurum.
Ne?
Beni sevmek zorundasın Onur. Ben Barbie'yim.
Beni sevmek zorundasın diyor arkadaşlar. Ben bu Barbie bebeği sevmiyorum.
Hem de çok güzelim. Sen beni sevmek zorundasın. Ben seni çok seviyorum ve ben sana aşık oldum. Evet, sen de bana aşık olacaksın.
Sen de bana aşık olacaksın diyor. Gülüyor arkadaşlar. Kapattım. Gördünüz mü Barbie bebek ne dedi? Ben sana aşık oldum. Sen de bana aşık olmak zorundasın diyor. Ah bir dakika. Arkadaşlar mesajlar atıyor. Bir dakika, şu anda Barbie bebek mesajlar atıyor bana. Arkadaş gördünüz mü arkadaşlar? Barbie bana aşık olmuş, öyle bir şey diyor. Aa bir dakika, telefonuma bir mesaj geldi. Aa Barbie'den bir mesaj geldi arkadaşlar. Duyuyor musunuz Barbie bana ne yazmış? Onur biz artık sevgiliyiz. Arkadaşlar bakın bu Barbie. Barbie bana WhatsApp'tan bir mesaj atmış. Onur artık biz sevgiliyiz diye. Arkadaşlar görüyor musunuz? Barbie bana ne yazmış? Onur biz artık sevgiliyiz. Hayır, hayır Barbie. Hayır Barbie. Biz seninle sevgili değiliz. Biz seninle, biz seninle sevgili değiliz. Biz seninle sevgili değiliz. Ben seni istemiyorum. Ben seni istemiyorum ya. Barbie ben seni istemiyorum ya. Git ya. Arkadaşlar bu Barbie bana kafa, kafayı takmış. Geçenlerde hatırlıyorsunuz ki Barbie'yi drone kameralarıyla yakalamıştık arkadaşlar. Zaten daha Barbie ile görüntülü de konuştuk. Ya bu Barbie var ya arkadaşlar bana aşık olmuş. Nasıl ya? Sence güzel değil miyim? Hayır. Hayır sen sen güzel değilsin. Hayır sen güzel değilsin. Ben seni istemiyorum. Ben seni ben seni istemiyorum. Evet arkadaşlar ya bu Barbie anlamıyor. Git Barbie git, ben seni istemiyorum ya. İstemiyorum, istemiyorum. Bana yazma. Bana yazma. Yoksa seni engellerim. Yoksa seni engellerim. Arkadaşlar WhatsApp videolarımızı özlediniz mi? Hemen bir like atmayı unutmayın. WhatsApp videolarımızı özleyenler bir like atmayı unutmasın. Bana bak, istemek zorundasın çünkü ben seni seviyorum. Başka şansın yok. Ne? Hayır ya, hayır ya, sevmiyorum seni. Hayır ya, hayır ya. Sevmiyorum seni. Sevmiyorum. Anlamıyor musun? Anlamıyor musun? Ben sana düşman olacağım. Ben sana düşman olacağım. Ben sana düşman olacağım. Evet arkadaşlar ben bu Barbie'yi istemiyorum. Çünkü Barbie bebek geceleri canlanıyormuş arkadaşlar. Evet Barbie be- bebekleri gece üçte canlanıyormuş. Ben o yüzden Barbie'yi istemiyorum. Evet ne yazdı? Nasıl sevmiyorsun? Bir daha duymayayım o lafı. Hayır sevmiyorum. Sevmiyorum çünkü Çünkü bir dakika arkadaşlar yazacağım şimdi, diyeceğim ki çünkü sen gece üçte gece üçte canlanıyormuşsun. Canlanıyor. Çünkü sen gece üçte canlanıyormuşsun yazdım arkadaşlar. Düşman değiliz, sevgili olacağız yazdı. Allah Allah. Ya Barbie ben seni istemiyorum kardeşim, git artık ya. Barbie ben seni istemiyorum, istemiyorum. Nefret ediyorum senden, nefret ediyorum. Ediyorum senden. E sen bunu nereden duydun diyor. Arkadaşlar Barbie bebekleri saat gece üçte canlanıyor. Bunu herkes biliyor zaten. Evet şu an bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Ne yazıyor ya? Şu an değişik şeyler yazıyor arkadaşlar. Bak e, bana bak, eğer beni sevmezsen Eee? Ee, seni sevmezsem ne olur Barbie bebek? Gece üçte senin evine gelirim. Ne? Ne? Gece üçte, gece üçte neden geliyorsun? Neden geliyorsun? Gece üçte neden geliyor acaba arkadaşlar? Acaba gece üçte neden geliyor? Haberin olsun ve sana düşman olurum diyor. Bana düşman ol, bana düşman ol. Beni sakın sevme. Beni sakın sevme. Arkadaşlar Barbie bebek eğer bana aşık olursa benimle bu evde yaşar. Ve geceleri de Barbie bebekleri canlanıyor tabii ki de. Ben de onu istemiyorum. Evet. Gece üçte lanetli Barbie kostümümle seni kendime aşık edeceğim. Ne? Sakın, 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 sakın evime gelme. Sakın evime gelme Barbie. Yoksa polis ararım, polis ararım. Hemen polis ararım. yüz elli beş polis ararım. Vallahi ararım arkadaşlar. Bu Barbie bebek gelmesin. Bak Barbie bebek gelirse evime çok kötü şeyler olur arkadaşlar. Sakın gelmesin. O zaman beni sevmek zorundasın diyor. Duydun mu? Tamam, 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 tamam. Ben de, ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Arkadaşlar ben normalde Barbie bebeği sevmiyorum ama şimdilik onu seviyorum diyeceğim. Çünkü yoksa gece üçte benim evime gelirmiş. Gelmesin benim evime. Evet arkadaşlar şimdi tamam, ben de seni seviyorum yazdım. Ben de sana aşık, ben de sana aşık oldum. Aşık oldum Barbie. Ay evet arkadaşlar, ve kalp atıyorum. Bir sürü kalp atıyorum bana. O zaman bana beni sevdiğini göstermek için kalp emojisi at diyor. Tamam, kalp emojisi atayım, al. Al bakalım Barbie bebek, al. Sana bir sürü kalp emojisi atıyorum, al. Artık benim başımdan bir git ya. İstemiyorum seni ya. Git ya artık başımdan, istemiyorum seni Barbie bebek, git. Evet arkadaşlar, ona bir sürü kalp emojisi atıyorum şöyle bakın. Bak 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 bak. Ona bir sürü kalp emojisi attım. Al. Al Barbie bebek, al. Arkadaşlar bir sonraki videomda gece üçte Barbie bebekle görüşeceğim. O videoyu sakın kaçırmayın. Şimdi oldu. Ben de seni seviyorum diyor. Hayır ya, olamaz.